Hoş geldiniz.
Selam söyle, bir görüntü bir daha görmedik yani. Merhaba. Bir görüntü verdim daha kayboldu.
Aa, İnşallah.
Merhaba kardeş. Ya sen ne diyorsun ki? Duman diyor ki Düziçi Spor diyorsun bana gidebilir. Duman Düziçi Spor diyorsun. Öyle mi? Başka bir şey demiyorsun ya.
Tam başka derdimiz mi var şu anda?
Şu Düziçi'nin yolun oldu diye sormuyorsun yani. Spor diyorsun ancak.
Başkanım yoldan tanıtım yapılmıyor ama Düziçispor'la tanıtım
İsmail falan
He, doğru söylüyorsun.
yapıyoruz memleketin.
Ya şaka yapıyorum ben, Resul'e takılıyorum ya.
Evet. Selamünaleyküm.
Resul'ü seviyorum ben.
Takım kaptanımız Enes Şensoy.
Selamünaleyküm.
Gel gel de işte değerlendirelim ne yapabiliriz, ne yapıyoruz. Merhabalar, hoş geldiniz.
iki bin bir doğumlu. Genelde hemen iki bin bir iki bin iki doğumlu.
Sponsorunuz bu mu?
Çağrı.
He? Sadece forma mı verdi, başka bir şey de var mı? Merhaba gençler.
Yok başka bir şey yok başkanım.
Sana forma mı verdi yani?
Sadece tişört verdi başkanım.
Tişört mü? Bunlar ama şeyine gelmişler ne onlar, terlikle.
O bizim yardımcı hocamız Kemal en yöneticimiz.
Merhaba hocam. Sağ olasın.
Nasıl oldu şey?
Seçilemedi.
Vekilim teşekkür ederiz.
Üç, üçe dörde verdiler de seçilemedi yani.
İlçe olarak minnettarız. Yani halk çok memnun stat'tan. Yürüyüşler e, yapılıyor.
Sade halk mı memnun Sayın Müdürüm?
Herkes memnun.
Ha, kurum memnun değil gibi durdu da.
Halk der, halk derken ben de halkım ya.
Öyle mi?
<laughs> Tabii ki.
Hı.
Ama e, en büyük sıkıntımız personelimiz yok. Tesislerin hepsi aktif çalışıyor ama yetişemiyoruz.
Yüzme havuzu aktif mi şu anda?
Yok değil maalesef değil.
Niye? Yok yok orada değil.
Biraz daha geri hocam.
Allah Allah.
Tabii gerçekten kurtaracak. Başkanım eldivene giyin istersen.
Başkanım. Bu valinin ayağın kayıp düşme ha. Yavaş başkanım. Nereye gidiyorsun?
Dur bakalım kardeş. Dur, dur kardeş, dur. Tamam mı?
Üstad biraz bir geri çıksan. Çık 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 geri çık.
Hadi bak.
Hadi.
Ya hepsini atıyoruz ya.
Gelen gelen sana gol atıyor.
Biz alıştık düzüç olarak gol yemeye. Hadi bak.
Neyse kaleciler.
Ya.
Beni yine kurt.
Başkanım bak.
Necati'yle. Beni yine kurtar o zaman kardeş.
Tamam hadi bak.
Dedim ya beni yine kurtar.
Sana kıyamayan büyük il başkanı.
Gel Mücahit abi, nereye gitti Mücahit abi? Ha, Mücahit abi gel. Hazır mısın kaleci?
Bir çık abim gel.
Oo.
İl başkanımız attı.
Ben attım attım.
Yok şans değil. Bravo.
Sağ ayakla vurdu bir tane daha. Yani kaleci sağ sol fark etmiyor. Tamam. Ben tamam.
Aman geldin ama
Şey oldu mu? Bir şey var mı?
Yok, bizim aradı hafiften.
Hadi yallah.
Kazma olursa öyle olur. Ayağı boşa çıkan adamı şey yaptırırsan o şekilde.
Başkan boşa düştü.
Kaleci iyi mi?
Cumhurbaşkanımız seyretmiyor. Yoksa biz
Kaleci geliyor kardeş.
Hadi git topunu düş lan.
Çekiyorum Sayın
Önemli olan Düziçispor yazsın öncelikle.
Sevdamız zaten kardeş.
Yani.
Evet değerli izleyiciler, bugün Düziçi ilçemize geldik. Çeşitli programlar yaptık. Yatırımlar yerinde gördük. Bunlardan bir tanesi de daha önce e, Düziçi Stadyumu ile ilgili yapmış olduğumuz çim saha yerinde gördük. Çok güzel tutmuş. Tartan pistleriyle çim saha gayet güzel olmuş. Düziçi halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Düziçi ilçemizde çok güzel bir de yüzme havuzu yaptık. İnşallah e, gerekli görüşmeleri yaparak en kısa zamanda halkımızın hizmetine bu yüzme havuzunu da almaya planlıyoruz. Ben e, Bal Ligi'nde olan Düziçi e, sporumuza da başarılar diliyorum. İnşallah yeni sezona çok iyi hazırlanacaklara inanıyorum. Gençlerimiz pırıl pırıl maşallah, gözlerinden heyecanlarının olduğunu gördüm. Hedeflerinin olduğunu hissediyorum. İnşallah gelecek sezon bir üst lige çıkmalarını temenni ediyorum. Gençlerimizin yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Düziçi sporumuza başarılar diliyorum.
Sayın Vekilimize bugün e, yoğun programının arasında bizim de idmanımızı sahada ziyaret ettiği için ayrıca e, teşekkür ediyorum. Kendisiyle beraber gelen yine AK Parti ilçe başkanımız ve AK Parti il başkanımıza ve heyetlerine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar.